Nasılsın abilerin şahı?
Ya acil değilse sonra konuşalım mı?
Acil abi. Hem de çok. Yani Gamze canımı okudu bu ay gerçekten. Sürekli hafta sonu tatili yok. Duru'ya yeni kıyafetler falan. Bittik. Biraz destek çıkmazsan bu ayki ev kredisini ödeyemeyeceğiz. Bir de annemlerin evdeki kadın iki aylık avans istiyor. Özgür'ün dükkanda da mutfakta bir takım tadilat işleri varmış. Yani ben şimdi bir yetmiş bin liralık liste çıkardım. Ee, sen de okeysen dağıtıyorum parayı.
Yazar kasa mıyım ben? Neyim? Banka mıyım? Çek defteri miyim? Neyim oğlum?
O ne demek abi şimdi? Yani yardım istiyoruz şurada.
İşsiz misin sen? Ne yardımı? Ha, İş verdik sana. Güzel para kazanıyorsun. Özge'ye de dükkan açtık. Çok şükür o da iyi kazanıyor. Artık ayağınızı yorganınıza göre uzatın. Bir zahmet.
Herkes senin kadar şanslı doğmuyor abi.
Anlamadım. Ya nerede doğdum ben? Başka bir yerde mi doğdum? Benim anam babam başka mı? Anlamadım ya. Ya cidden soruyorum. Aynı şartlarda büyüdük biz Barkın.
Tamam abi ya, tamam. Yardım etmezsen etme tamam yani okey. Hayır benim durumum da seni muzdarip ediyorsa ben istifa edeyim. Hiç halden anlamıyorsun gerçekten.
Yapma ya. Halden anlamıyorum öyle mi? Sen ne zaman şu kapıdan içeri girip benim halimi hatırımı sordun be? Ne zaman şu kapıdan içeri girip abini merak ettin? İyi misin abi dedin? He? Sordun mu hiç? Ben hatırlamıyorum. Bir söyle bakalım.
Yani her seferinde sen bir şekilde hallediyorsun diye.
Bırak abicim tamam hadi çık.
En azından şu annemin durumunu halletsek. Yani mağdur olmasa kadın.
Ya tamam arkadaş ne yazıyorsan yaz. Ne kadar geçiriyorsan geçir hesabına ya. Bırak hadi tamam huzur verin biraz be. Bir huzur verin artık be.